Kanalıma hoş geldiniz. Yine çok şık bir Zaza model tasarım yapacağız. Önce habbelerimizi kutuya döktük. İki tane tespih. Bu çift imameli bir Zaza model olacak. İlk önce ilk imamemizi deliklerinden ipimizi geçirdik. Sonrası hemen düğümümüzü yukarıda atacağız. Şöyle düğümümüzü attık. Makasla kesip orayı çakmakla yakacağız. Sonra düğüm gizlemeyle, gümüş düğüm gizlemeyle orayı kapattık. Kapattıktan sonra imameyi yukarı iyice çekiyoruz. Şöyle iki tane habbeyi yan yana getirdik. Sağdan sonra soldan. Sağ önce sağ önce sol fark etmez. Sağ veya sol, soldan veya sağdan başlayabilirsiniz. Burası önemli. Tam ortaya gelecek şekilde, imameyi ortalayacak şekilde yapmamız lazım. Sonrasında yine dizdik diğer habbelere. İkinci imamemizi yapıyoruz. Yine o kısmı iyice ayarlayacağız. Tam böyle habbeler ortaya gelecek imamenin. Yoksa şekil bozukluğu olur. Güzel bir görüntü olmaz. Düğümümüzü attık. Makasla kesip çakmakla yakacağız yine. Sonrasında gümüş düğüm gizlememizi şöyle taktık. Evet, şöyle gümüş teli aldık. Halkamızı orada oluşturduk. Habbe gümüşleyeceğiz. Hunimizi taktık. Habbe, sonra tekrar üstü huni. Telimizi kestik. Orada yine halka oluşturacağız. Şöyle habbemizi gümüşledik. Gümüş halkalarla birlikte o püskülümüzü oluşturacağız. Şöyle üst kısma habbemizi taktık. Sonrası gümüş zincirimizi takacağız. Ve sonrasında o gümüş uç kısmı takacağız. Şöyle gümüş uç kısmına taktık. Evet, güzel bir Zaza model gümüş püsküllü tasarım oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.